Günaydın, mutlu sabahlar. Ekonomi arasında bu sabah çok değerli bir ismi ağırlıyoruz. Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu bizimle birlikte ekonomi gündeminin en sıcak başlıklarını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam maalesef böyle işte yükselen enerji faturaları, hayat pahalılığı, enflasyon, biz bunlardan bahsediyoruz ve dünya çapında yüksek bir enflasyon var. Ama Türkiye'de neden daha yüksek? Bununla başlayalım.
Tabii biz yıllardır yüksek enflasyon yaşıyoruz ve dünyadan çok farklılaşan nedenleri var aslında bunun. En temel nedeni söylemek gerekirse Türkiye'de enflasyonun bir numaralı nedeni kur artışı aslında. Neden öyle? Çünkü biz çok ithal girdi kullanıyoruz. Yani ithalatımızın %70'i aramalı, yani ham maddeler, makineler, cihazlar, onlara ekleyince %90'ı oluyor. Ve bunlar ithal, kur cinsinden geliyor. Şu anda yani özellikle son dönemdeki enflasyonu konuşmak gerekirse bir neden işte göre petrol fiyatı, doğalgaz fiyatı dünyanın her yerinde artıyor. Bu bir neden ama herkes bunu yaşıyor. Bizim ilave ve çok fazla yaşamamızın nedeni kur artışı. Biz kurlarda işte son 4-5 ayda gördüğümüz o aşırı artışın etkisiyle de bugün rekor derecede bir seviyeye geldik ve artmaya devam edecek. Biz yıllardır 10-15 arası bir seviyede gidiyorduk. Şimdi çok daha yüksek bir seviyeye geldik. Yine kurdu, şimdi yine kur ama daha yüksek seviyede. İki faktör daha söyleyeyim. Bir tanesi gıda. Dünyadan çok farklı. Gıdada çok oynak ve yüksek fiyatlarımız var. Bu da önemli bir başka neden. Bir başka neden de Türkiye'de genelde para politikası gevşek gittiği için, getiriler düşük kaldığı için tüketimi, talebi de canlı tutan bir ortam. Konut başta olmak üzere ve konutla ilgili harcamalar bu enflasyonun temel nedenleri gibi. Çok faktör var ama en öne çıkanlar bunlar diyebiliriz.
Bununla ilgili mücadeleye geleceğiz ama önce bir sıcak bir veri açıklandı. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon yeniden 40 yılın zirvesine işaret etti ve yakın bir gelecekte düşeceğine dair pek bir sinyal yok gibi. Bize bunun yansıması nasıl acaba? Borsaya, büyümeye, ekonomiye?
Şimdi Amerika'da faizin artması demek dünyanın en büyük ekonomisi ve Amerikan doları dünyanın kullandığı temel para olduğu için oranın getirisi artınca para o tarafa yönelir. Bizim gibi ülkelerden çıkar, bir kısmı oraya gider. Buraya gelecek para azalır ve bunun ilk etkisi kurlarda olur. Fakat mesela baktığımızda bugün, dün işte çok ciddi bir artış var. Fed faiz arttıracak denilmiyor. Kura çok yansımıyor. Bunun temel nedeni biz son 4-5 ayda öylesine bir kur artışı yaşadık ki İçine siyasi risk, jeopolitik risk ne koyarsak koyalım onu kurtaracak derece dediğim bir esneklik sağlıyor. Tabii bu sonsuza kadar gitmez ama şimdilik kurtarıyor. Fakat asıl mesele şu. Fed'in faiz arttırması ki bakın Amerika'da 10 yıllık faizler bundan bir yıl önce %0,5'di. Bugün 2'yi geçti. 2,5-3'e gidecek. 5-6 katına gidiyor. Ve Amerika'da faiz yükseltimleri genellikle %60'ı Amerikan ekonomisini resesyona sokuyor, yavaşlatıyor.
Evet.
Amerika yavaşlayınca dünyanın lokomotif ekonomisi, önce Avrupa, sonra tüm dünya halka halka yavaşlıyor. Bizim de bu anlamda ekonomimizi yavaşlatabilecek ki şu anda biliyorsunuz ihracatla büyüyoruz. İç talep zaten çok çok zayıfladı yaşadığımız yüksek enflasyon gelir kayıplarıyla. Hemen değil ama zaman içinde 6 ay, 1 yıl, 1,5 yıl dünya ekonomisinin yavaşlama riski bize de yansıyacaktır. Yani o yüzden bize ilk etapta kur değil bir yavaşlama olarak gelir. Kurla ilgili sonbahardan sonra bu Amerika'nın enflasyon faizinin etkisi kısmen daha fazla hissedilebilir bizde de.
Hocam bir de dün bir şey okudum. İşte şimdi Fed'in faiz artışlarından bahsediyoruz. Fed faizi artırsa bile insanlara, yani işte vatandaşa yansıması bunun gecikmeli olur. Para politikası uygulandıktan sonra hayata geçmesi aylar sürer deniyor.
Tabii.
Biz de şimdi biraz daha böyle heterodoks politikalardan bahsediyoruz. İşte yeni ekonomi modeli diyoruz. Bizim ya bu ekonomi modelinin faydasını ne zaman görmeye başlayacağız? Ve tabii faydaları ve riskleri sizce nedir?
Hı hı. Şimdi yeni ekonomi modelinin bir hedefi var biliyorsunuz. Ne? Cari fazla vermek, dış fazla vermek diyelim. Dolayısıyla dövize ihtiyacı ekonominin azalacak, kurlara baskı olmayacak ve enflasyon düşecek. Ana formül bu. Şimdi burada dış fazla vermek, daha kapsamlısı cari fazla vermek, yani hizmetleri de dahil ederek kötü bir hedef değil. İşte bunu kim başarıyor? Almanya, Japonya, Güney Kore, Kuzey Avrupa gibi. Bunlar güzel örnekler aslında. Ama çok farklı yapısal bir değişim getiriyor bu. Yani yüksek teknoloji ürünlerin payı fazla olacak falan. Bizim uyguladığımız politika, yani şu anda para politikasını gevşeterek zaten büyük bir enflasyon yarattık. Bu politikayı şimdi yani bir taraftan cari fazla vereceğiz diyoruz, paramızı değersizleştirdik, ihracatı artıracağız. Bence bir kere ihracatımızın artması son bir yılda ki ithalat da çok arttı ama dünya iyi büyüdüğü için ve dünyada tedarik merkezleri değiştiği için bir de bizim ihracatçımız bunu başaracak güçte olduğu için bu ihracat. Kurla çok alakası yok. Ama biz kurla gitmeye çalışıyoruz. Birincisi onu vurgulamak istiyorum. İkincisi tabii kurun etkisi var ama az. Bizim politikamız şu anda çıkan o yüksek enflasyonu indirmeye çalışıyor. Kur korumalı mevduat diye bir yeni model deniyoruz. Bu döviz tevdiat hesaplarına yönelimi şimdilik azaltıyor. Kura baskıyı azaltıyor. Bu doğru. Ama şöyle bir risk var. O kadar eksi reel bir faiz var ki bu şu demek. Biz %15-20 bankadan bir mevduat getirisi sağlarken enflasyon 50-60 gidiyor.
Yani biz burada reel olarak alabileceğimiz ürün olarak kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. Ve bunu toplum olarak fark ettikçe tüketime, harcamaya daha çok yönelerek enflasyonu arttırma ihtimalimiz var.
Evet.
Enflasyon arttıkça da maalesef kurlar üzerinde baskı artar. O yüzden yani sürdürülmesi zor bir politika çerçevesi görülüyor. Ama kısa vadede belki yaz ayları turizmin etkisiyle kurlar bir süre kontrol altında tutulabilir.
Evet. Evet, bakalım neler olacak. Gelişmeleri sizinle de takip edeceğiz. Çok teşekkürler hocam.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Böylelikle biz bugünlük ekonomi arasını noktalıyoruz. Pazartesi günü yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.